En hızlı kitap nokta com'un sunduğu altıncı sınıf doğal sayıların çarpanları ve katları dersine hoş geldiniz. Biz bir çarpanlarını bulalım, sonra katlarını bulalım. Çarpım tablosunu bilen bir öğrenci konuyu böyle çok basit bir şekilde atlar arkadaşlar. Bir doğal sayı kalansız bölen sayılara o sayının bölenleri diyoruz. Bölünebilme kurallarını hatırlayın arkadaşlar. Şimdi çarpımları on iki olan sayıları hatırlayın. bir kere on iki de on iki. iki kere altı da on iki. üç kere dört de on iki. dört kere üç de on iki. altı kere iki de on iki. on iki kere bir de on iki olacak arkadaşlar. Bir doğal sayı kalansız bölen doğal sayılar şunlardır arkadaşlar. Ya bunlardır ya bunda, ya şundadır ya bunda. Bunlar bakın bir, iki, üç, dört, altı ve on iki sayıları on ikinin çarpanlarıdır arkadaşlar. Veya on ikinin bölenleridir diyebiliriz. Şuna dikkat ettiniz mi? Bakın hop baştaki ve sondakini çarpıyoruz. on iki, hop on iki, hop on iki olmuş olacak. Sorumuz ne diyor? A ve B doğal sayılar. A çarpı B kırk ise A artı B toplamının alacağı en küçük, en büyük ve en küçük değerler ne olur? Şimdi çarpımları kırk olan iki doğal sayının hangi değerleri alacağını bir dökelim buraya. Şimdi birden başlayalım. bir kere kırk, kırk, iki kere yirmi, kırk, üçe bölünmez. dört kere on, kırk, beş kere sekiz, kırk. Başka var mı? Yok. Toplarsak eğer, eğer bire kırk diyorsak eğer bir ile kırkı topladığımızda kırk bir kere maşallah. iki ile yirmiyi toplayalım. yirmi iki. dört kere onu toplarsak eğer on dört. beş ve sekizi toplarsak on üç olacak. Toplamlar arkadaşlar, çarpımlar kırk ise toplamlar en çok kırk bir olabilir. En az da on üç olacaktır. Eğer çarpımların en büyük değerini soruyorsa, yani çarpımlarını verip toplamlarını alacağı en büyük değeri soruyorsa birbirine en uzak iki sayıyı alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir ile kırk çok uzak. En az olsun istiyorsak sayıların birbirine çok yakın olacağını görebilirsiniz burada. Çarpan ağacı mevzusu var. Çarpan ağacı da bunları arkadaşlar biz iki sayının çarpımı şeklinde sürekli yazacağız. yirmi sekiz mesela iki çarpı on dörttür. on dördü ayıralım. ikiye bölünür. iki çarpı yedi. Başka da bölünen var mı? Yok. Burada bırakırız. Bakın yirmi sekiz iki çarpı iki çarpı yedi diyebiliriz. kırk iki yapalım. kırk iki iki kere yirmi bir. yirmi bir üç kere yedi olur. Bakın bunlar başka da bölünmez. Bunları biz asal sayı diyeceğiz ilerleyen zamanlarda. Çarpan ağacı da buydu. Burada çarpan ağacında verilmeyenler var. Bulalım. O zaman hangi sayının çarpanları iki ve üçtür? Çarpa çarpa çıkalım. iki kere üç altı, altı kere iki on iki, iki kere on iki yirmi dört, iki kere yirmi dört kırk sekiz. Bu şekilde gidebiliriz. iki kere üç altı, altı kere iki on iki, beş kere iki on, on iki kere on yüz yirmi diyebiliriz arkadaşlar. Buna bakalım. iki kere iki dört, üç kere beş on beş, iki kere on beş otuz, üç kere pardon dört kere otuz da yüz yirmi olacak. Burada A, B, C'yi bul diyor. Burada yerine yazıyor. Tamam, bulalım. yedi kere beş otuz beş. üç kere otuz beş yüz beş. iki kere yüz beş iki yüz on. E yazarsak iki yüz on, C kaç otuz beş, B kaç yüz beş. E burası kaç olur? altı, yüz beş daha üç yüz elli bir sayı arkadaşlar olur deriz. Bir doğal sayının katları da o doğal sayının bir, iki, üç, dört, beş, altı yani doğal sayıyla çarpılması sonucu bulunan değerleridir. E on birin katları nedir? on bir, yirmi iki, otuz üç, kırk dört, elli beş bu şekilde gider. yirmi beşin katları yirmi beşin bir katı, iki katı, üç katı, dört katı, beş katı. otuzun katları bir katı, iki katı, üç katı, dört katı, beş katı böyle gider. sekizin katları sekiz, on altı, yirmi dört. Bunları biliyorsunuz zaten. üçün katları üç, altı, dokuz, on iki, on beş. on yedinin katları on yedi, otuz dört, elli bir, altmış sekiz diye bu şekilde devam eder arkadaşlar. Doğal sayının çarpanları on tam bölmesi lazım. Aynı zamanda bölenleridir. Katları da doğal sayı katıdır. Bu kadar yani. En hızlı kitap nokta com'un sunduğu dersimiz bitmiştir.